Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar yumurta toplamayla başlayacağız inşallah. Tavuklarımız biliyorsunuz dağınık yerlere yumurtluyorlar gene. Yumurtlamaları şimdilik önemli değil. Bakıyoruz Allah'ın izniyle şu samanlığımıza yumurtlamış mı? Oradan aşağı ineceğiz. Bu arada arkadaşlar yeni gelen tavuklarımdan bir tanesi gürk olmuş. Yumurtlamaya yeni başlamıştı halbuki. Bakalım var mı burada? Evet, burada var. Burada bayağı var arkadaşlar. Ama bunlar ne delmiş ki böyle? Ayak delmiş sanki. Evet arkadaşlar. Şöyle alalım. Şunu şöyle kenara koyalım. Bu ne izi arkadaşlar sizce? Diş desem değil. Ayak desem. Bakacağız ne iziymiş arkadaşlar. Şunu şöyle kenara koyuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hep böyle bu ara kırıklar çıkıyor. Hop, evet. Alması zor oluyor arkadaşlar buralardan. Mecbur kalıyoruz. Alınacak çünkü. Yani daha düzgün yerler, büyük yer olduğu halde tavuk işte arkadaşlar biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şunu şöyle alıyoruz. Yumurtaları artık büyüttüler arkadaşlar. Şunu da şöyle elimize alalım arkadaşlar. Çünkü sonuçta kırmış, yememişler. Şöyle gidelim. Hatta gelsin de şöyle kovaya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi aşağı gideceğiz. Bugün bakalım. Bazı yerleri annem toplamış. Toplama dediğim halde toplamış. Üst üste yumurtlayıp kırıyorlar dedi annem. Ben de öyle olsun istemiyoruz. Bakın. Tavuk milleti işte arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın.
Bir ileri gitmenizi istemiyor arkadaşlar bu tavuklar resmen. Gene sağa sola ayrı ayrı yerlere yumurtluyorlar. Şu yukarı bakayım geleyim arkadaşlar. Şöyle şu. Gökalp.
Efendim?
Yumurta topluyoruz, gelecek mi? Tamam dur bir dakika. Gökalp yumurta elkesini getirir misin? Şunları al şöyle. Burada burada gel gel. Burada.
Yumurta elçisi.
Hı hı. Getir buraya. Yavaş. Yavaş. İçinde yumurta var.
Tamam gördüm.
O kasayı al at kenara.
Ayağıma torba girdi.
Tamam bırak bırak tamam gel. Gel.
Dikkat ediyorum yumurta.
Dur Gökalp. Biz kafayı vurduk. Getir Gökalp koy şuraya.
Ben de bir şey oldu sandım.
Tamam yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Şu içinden şu kırığı alayım yoksa o iyicene kırılacak. Gökalp sen şunu tut.
Tutayım.
Hatta sen onu al götür halana ver. Şeye ver. İçeri koy tamam mı Gökalp?
Bunun bir şişesi.
Olur Gökalp biz yiyelim. Sen onu git güzelce koy Gökalp. Tamam hala diye bağırmana gerek yok. Git ayakkabılarını çıkar. Güzelce. Tamam mı? Evet. Buradan da topladık. Topladığımız yerler biraz zor olabiliyor. Ne yapacağımız? Ben yoruluyorum arkadaşlar bazen ya. Çünkü çok gereksiz bir şekilde tavuklar isyan ettiriyor adamı. Hani yok şu kadar tavuk alın da şöyle para kazanırız da yok şöyle olur da hani böyle diyen insanlara kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Bu insanların tamamen tavuk, şöyle ışığı yakalım girelim bakalım. İnsanların tamamen tavuk satabilmesi için oluşturduğu bir şey arkadaşlar. Hani herkes %100 kar edemez. %100 zarar da edemez ama ortalık da arkadaşlar. Yani Bakıyorsunuz hevesleniyor. Yok İstanbul'dan geldi. Yok şu işi bıraktım şöyle yaptım. Arkadaşlar bu işin belli bir maliyeti var. Belli bir gideri var, geliri var. Daha siz tavuğu alırken masrafla başlıyorsunuz. Tavuk yumurtlayacak, yumurtayı satacaksınız. Ya da satılacak mı, satılmayacak mı? İnsanlar zaten ayrı bir dert. Siz ne kadar iyisini yaparsanız yapın, her seferinde bir şey buluyorlar. Yok, yumurtalar. Arkadaşlar tavuklarımız yumurta büyüttükçe bakın bunlar şey yumurtası arkadaşlar. Normalde ilk yumurtaları değil biliyorsunuz. Yumurta büyüttükleri için tekrar kanlı yumurtalar gelmeye başladı. İlk dizilimleri bitti yani anlayacağınız. Çok şükür. Bu aşağımızın
Ben bütün kasalara bakıyorum dolu mu diye. Bir tanesi de doluyor.
bu tavuklarımızın bir tanesi gürk geldi arkadaşlar. Yani gürke geldi. Şöyle bakıyoruz. Hani gürke neden gelir diye çok düşündük. Bunlar sonuçta belli bir seleksiyondan olmuş tavuklar. Kolay kolay gürke gelmez derler. Bakın arkadaşlar. Yani hatta gideriz de birazdan inşallah. Bir sıkıntı olmazsa bakacağız. Hemen hemen hem yukarıdaki tavuğum hem aşağıdaki tavuğum Allah'ın izniyle gürke geliyor. Yani bunlar da şey tavuklar gürke gelmez diyen arkadaşlar, gürk tavuk ihtiyacı olanlar gelsinler, yardımcı olurum. Böyle.
Buradakilerin suyu bitmiş diyelim de şimdi haydi.
Tam onları düzeltiriz. Hadi gel gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Deden şeyi nereye yatırdı Gökalp, gürk tavuğu?
Dur tavuğu göstereyim size.
Ahıra mı yatırdı?
Ahıra mı bilmiyorum ki.
Ahıra ahıra, tamam burası ahır, tamam hadi gidelim. <coughs> Çok şükür. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki tavuklarımızdan bir tanesi gürk yatırdı. Bu tavukların bir huyu var arkadaşlar. Yatırdığınız yere yatırmazsanız, yattığı yere yatırmazsanız genelde zor yatıyorlar. Biz de dur Gökalp ben yaparım dur. Yoruluyorsun dur. Sen şu yumurtanın başında bekle. Bir şey yemesin. Dur orada.
Ben civcivlere bakıyorum.
Arkadaşlar gidelim. Bakalım ne olacak. Yatmış mı kalkmış.
Baba ben de civcivlere bakacaktım ya.
Burada civciv yok.
Evet arkadaşlar. Yatıyor gördüğünüz gibi. Bu aşağıdaki yeni aldığımız şey arkadaşlar. Yarkalarımızdan tavuk olan arkadaşlar. Yapacağımız bir şey yok. Biz yumurta, bol bol yumurta yaparız sanıyorduk. Meğersem bol bol gürke tavuk yatıracakmışız. Millet tavuğum yumurtlasın diye her şeyi yapar arkadaşlar. Gökalp yukarı şu yelkeyi al. Yukarı yumurtaları toplayacağız. Yürü.
Alayım da ben de bakacaktım. Bakacaktım da tavuğu.
Gökalp her zaman gördüğün şey o aşağıdakiler. Ona biz sonra beraber bakarız. Şu an yumurtaların başına bıraktım seni, görev verdim sana. Arkadaşlar havalar ısındı. Tavuklar gölge yerlerden çıkıyor. Bunlar da bizim civciv tavuklarımız arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Hayda. Öyle olmamış ki ama.
Ne oldu?
Ördekleri kim koyurmuş böyle?
Kendileri çıkmıştır, koyurmadılarsa baban koyurmuş, deden koyurmuştur. Arkadaşlar korumacılığa bakın. Çocuklarımız çok şükür. Çok şükür. Büyüdüler arkadaşlar. Bugün bunlar için yem aldık. Şşt. Sen mi açtın? Gidelim hadi. Onlar kendileri kafayı çıkartmıştır.
Evet de
Yumurtayı
yumurtalar da. Ama birisi daha gürk olmuş ya. O gürk.
arkadaşlar aha görüyorsunuz.
Bir tane daha gürk ya.
Burada da bir tane daha gürkümüz var. Ne yapacağız inanın bilmiyoruz. Otur Gökalp, koy onu oraya.
Koydum.
Hani biz gürk istemiyoruz ya.
Baba onun altında yumurta var mı bir bak.
Var var. Ben şimdi hepsini alacağım. Şimdi sen buraya geliyorsun tavukçuğum. Bismillahirrahmanirrahim. Seni yatırıyoruz. Gidiyorsun başka yerlere gidiyorsun. Yürü. Yürü oraya. Arkadaşlar tavuğu yatırıyoruz. Yatırdığı yeri beğenmediği için, yer değiştiği için yatmıyor. Yumurtalar sıcacık etmiş. Allah'a şükür günlük alıyoruz da şey derdimiz yok.
Buz gibi hepsi de buradaki.
Oradakiler buz diyor. Tavuğun altındakiler sıcacık. Tamam koydun mu? Tamam onları hızlı hızlı koy iki eline.
Koydum. Ben daha iyileşmedim yalnız haberiniz.
Sen niye buraya geldin? Tamam koy onu da, onu da koy.
Neyse ben gelemem.
<laughs> Akıllı, hasta olduğun aklına geldi. Ben de unuttum. Nasıl gidiyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da diğer civcivlerimiz arkadaşlar. En küçük tavuğumuz. En son civcivliğe. Şuna bakın arkadaşlar. Çok şükür Allah'a. O tavuğu ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar.
Tamam gel sen Gökalp. Sen çıksana, hastalanacağım diye.
Geliyorum. Çıkayım.
Çık. Arkadaşlar en son köpek yavrusunu da gösterelim. Ay civcivlerimize bakın arkadaşlar. Bugün bayağı bir gergin video oldu. Kusura bakmayın. Şuna bakın arkadaşlar. Çok şükür. Bunlar ilkler, ikinciler. Bunlar ilkler. Gökalp çekil. Köpek yavrularına falan da gitme.
Köpek yavrularına bakacaktım da.
Bakın arkadaşlar. Bunlar ilk civcivlerimiz arkadaşlar. Oraya sıkıştığını ötüyorsun. Arkadaşlar köpek yavrularımıza gidelim. Çok şükür. Onlar da büyüdü. Kızım. Bakın arkadaşlar. Oo. Bakın arkadaşlar nasıl havlıyorlar. Ha, ne istiyor? Ne istiyorsunuz? Gelin bakalım. Bakın arkadaşlar. Köpekler falan küçükken kendini belli eder arkadaşlar. He. Bakın arkadaşlar çok şükür. Bunlar da gözlerini falan iyice tamamen her şey yoluna büyümeye başladılar. Allah'ın izniyle. Şu erkeğimiz arkadaşlar. En sondaki yüzü kara olan. Şu diğer dördü diğer dördü dişi arkadaşlar. Bakacağız. Renkleri çok güzel. Sadece şu içinden beyaz çıkmış. Onu ben kendim büyüteceğim erkekle birlikte inşallah. Diğerlerini isteyen olursa da vereceğim Allah'ın izniyle. Ama ilk önce bunları bir aslan gibi yapayım ilk önce arkadaşlar. Sonra bakalım. Şimdi beğenmezler ama ileride bunlar Herkül gibi gezerken nasıl olacak çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.